Kardeşim böyle araba mı park edilir ya? Hanımefendi, burası otopark çıkışı yalnız. Çeker misiniz arabayı?
Ya farkındayım ama beklerseniz eğer.
Ya ne beklemesinden bahsediyorsunuz hanımefendi? Allah'ım yarabbim ya. Hanımefendi bakın benim acelem var. Rica ediyorum sizden. Yolu açar mısınız?
Ay, nasıl kullanacağım ben şimdi bu arabayı? Ya otomatik değil bu araba. Hem emanet. Çekemem şu an.
Hanımefendi, kullanmayı bilmiyorsanız ben çekeyim. Müsaade edin.
Ya olmaz diyorum, emanet araba bu. Başkasının arabasını nasıl vereyim ben size?
Hanımefendi arabayı çekin diyorum, çekmiyorsunuz. Müsaade edin ben çekeyim diyorum. Onu da kabul etmiyorsunuz. E tamam. Siz bir çözüm bulun.
Ya tamam babam gelecek diyorum. 2 dakika beklesene zaten gelecek.
Yahu benim vaktim yok. Acelem var diyorum. Hala bekleyin diyor ya.
Ya ne yapıyorsun ya?
Arabayı çekiyorum.
Hı, çekersin. Ya nasıl çekeceksin acaba?
Tamam, verir misiniz anahtarı?
Hayır veremem. Ya ben bu arabanın anahtarını versem var ya sahibi kalp krizi geçirir. Olmaz, veremem.
Hanımefendi, rica ediyorum verin şu anahtarı.
Ya hayır olmaz, veremem diyorum.
Çattık ya. Ben de geç kaldım diyorum. Arabayı çıkartmam lazım şuradan. Lütfen verir misiniz?
Hayır veremem, olmaz.
Uf, çıldıracağım ya, çıldıracağım. Yemin ediyorum çıldıracağım.
Allah Allah. Gerçekten çattık ya.
Bakın size böyle anlatayım. Bakın hanımefendi, ben bu hediyeyi binlerce kilometre uzaklıktan kıta aşarak getirdim. Eğer zamanında götürmezsem sahibine hiçbir anlamı kalmayacak. Rica ediyorum. Şu anahtarı bana verin. Daha da uzatmayın.
Hayır ya veremem diyor.
Hadi ya. Beğendin mi yaptığını? Kırılmış. Kırılmış hanımefendi.
Of. Neredesin baba ya?
Buyurun. Kıymetli anahtarınız.
Böyle çalıştıramazsın işte arabanı.
Sen bir ayısın ya. Sen bir ayı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.